Çok güzel ya. 10 gelenek moruk. Başlayalım bence.
Olur.
Açılışı yapalım.
Yapalım. Abi bir şey söyleyeceğim de.
Belgesel Adam
Hı?
Ya.
Sondaki bir iki gelenek biraz pislik bir gelenek.
Tamam kardeş.
Bilgin olsun.
Ne yapalım abi, milletin geleneği yani bu.
Milletin geleneği amcık, saygı duymayı bilmiyorsun.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Saygı mı?
Sen daha saygı duymayı bilmiyorsun.
Önce saygı.
Olabilir.
Önce saygı, okey.
Şimdi oradan da bir tanesi çıkıp mesela bir atıyorum sana Brezilyalı dese ki bunlar da dese amına koyayım sünnet oluyor, sikinin ucunu şey yapıyor. Tamam bu bizim oğlum hayır bu bizim dinimiz. Eyvallah ama o da o adama saçma gelecek mesela.
Adam, adam.
Anladın mı?
<laughs> Tamam, çok iyi anladım.
Yani normalde bizim dinimiz bu.
Çok iyi anladım.
Anlatabildim mi? Ben mesajı verebildim mi sana orada? Bir de amına koyduğumun çocukları üstüne düğün yapıyorlar falan filan dese senin de
Mükemmeldi abi.
Bir de
zoruna gider değil mi?
Oturup eğleniyorlar.
dese ki o çünkü pilavın içine koyuyor, yiyor.
Adam, adam.
Ha, yani o yüzden öyle deme insanların geleneklerine.
Amcık küküsü.
Ben attığımız videolara bakayım.
Allah kitabı karıştırmak da asıl şaklabanlıktır. Baba ben yorum yapmayayım. Karar <laughs> kamuoyunundur. Ben hiçbir zaman yani bilirsiniz ki politikada bile arkasına Allah kitabı alanlar, beni sokmayın bu konulara.
Adam, adam.
Neyse Bekir Taymaz abi Seçil doğum günü kutlu olsun der misin? Seviyor. Seçil'cim doğum günü kutlu olsun. Yani abi Mero'ya benzemişsin bu saçla muayyer. <laughs> Eyvallah baba. Yani en pozitif yorum buydu şu dakikaya kadar. Çünkü sikine götüne her yerine benzeten oldu bizi.
dünyanın en sapık 10 geleneğini tiksinerek sunar.
Başla başla Eray, hayal ettiğin şeyler yok oğlum. Ben biliyorum bir elle kamışı tutmuşsun, sapıklık mapıklık bekliyorsun, öyle tahmin ettiğin şeyler yok yani. Ne oldu dayım?
Bunu açmamışız ya.
Ananı gözleri kara. Hadi kanka burada 10.000 kişi seni bekliyor amına koyayım.
Geldik be kardeşim, tamam geldik yani, ne yapalım amını siktiğimin yerinde.
Hindistan'da yemeğe gelen misafir yemekten sonra geğirmezse yemeği beğenmemiş olarak algılanır.
Kanka sen Hintli misin?
Bende Hintli kanı akıyor usta belli.
Orospu çocuğu ne yese amına koyayım geğiriyor. Ben bu arada Hindistanlı o köken var herhalde.
Aynen. Var var var. Alnıma bir tane kırmızı nokta, hiç sırıtmam amına koyayım.
<laughs>
Bunu çok büyük saygısızlık olarak görürler. Siz siz olun, Hintli bir ailenin sofrasından geğirmeden kalkmayın. Tanzanya ve Kenya'da
Aa Samat da amına koyayım.
yaşayan Masai kabilesi üyeleri birbirlerine tükürerek selamlaşır. Özellikle yeni doğan
Ananızın amıymış amına.
Bu çok kötüymüş işte yani.
Millete suratına tükürülür mü usta?
Harbiden bu sıkıntılı bir genelek.
Abi hoş geldin.
bebeklere lanetten ve kötü şanstan uzak durmaları için tükürürler.
Biz çocukken yapıyorduk onu amına koyayım.
Büyüklerle selamlaşırken büyüğün elini sıkmadan önce kendi ellerine tükürürler.
Puh, suratını sikeyim seni. Bu kötüymüş.
Eskimolar yaşlandıkları zaman artık işe yaramayacaklarını düşünerek yakınlarından
Kanka peki bir şey söyleyeceğim. Eskimolarla görselin ne gibi bir alakası var amına koyayım?
Adam, adam.
Ben orada da tıkandım.
Yani Eskimo'larla Kovboy filmini nasıl bağdaştırdın reis? Mete Tozkoparan bir diamond göndermiş. Teşekkür ederim kardeşim.
Kendisini öldürmelerini ister.
Ha, ölümden.
Guam'da bakirelerin evlenmesi yasak. Bu utanç verici bir olay olarak görülüyor.
İsimden anlaşılacağı üzere.
Eğer bakire bir kız evlenmek istiyorsa bu işi para ile gören insanlara başvuruyor ve bu durumdan kurtuluyor.
Bu ama çok saçma ya.
Tazmanya'da eğer bir kadının kocası ölürse kocasının kesilip kurutulan cinsel organını boynuna asmak zorunda.
Abi çıkar taşaklarını boynuma koyuyor.
Abi çıkar boynuma asayım be. Buradan geliyor herhalde o. Baba çıkar boynuma asayım be.
Pakistan'da damat adayına gelinin aile büyükleri tarafından çok ağır bir şekilde küfür ve hakaretler edilir.
Senin
Ananı sikiyorum şu an.
Senin anneyi sikiyor.
Amına koyduğum çocuğu. Senin ananı sikişiyor.
Böylelikle damadın sabrı
Bak damadın bu, damat bu moruk morali bozulmuş.
Damadın anne gitmiş amına koyayım, baba.
<laughs> Dünyayı yemiş baksana.
denenmiş oluyor.
Bu da babası, bu da kuruluyor. Amına koyduğum çocuklarına bak yani.
Bizimki de gitti diyor amına.
Soğukkanlı ve sabrı denenen damat eğer bu sınavı geçer ise evlenmelerine izin verilir.
Senin ananı çayırdaşı.
Moritanya'da dünyanın güzellik anlayışından farklı bir güzellik anlayışı mevcut. Bu ülkede şişman kadınlar güzel olarak kabul ediliyor. Evlenme
Bu arada bir düzeltme yapmak istiyorum.
Kürşat.
Her kadın güzeldir, şişman zayıf fark etmez. Çünkü her kadın bir anne adayıdır ve anneler dünyanın en güzel kadınlarıdır. Ben götü yırttım, daha 2 sene linç yemem, devamla.
Sen rahatsın.
Rahat
çağına gelen kızlar
Kürşat seni buraya yolluyor o zaman.
Bunu anneler gününde paylaştıralım sosyal. Çağrı Taner'e verelim, yaysın amına koyayım.
en az 60, en fazla 100 kilogram olmak zorunda. Aksi takdirde kızlara zorla yemek yedirilerek kilo almaları sağlanıyor.
Beyler 2 ay feminist lincinden yırttık. Rahat rahat yayabiliriz.
Endonezya'nın
Ebru bunu beğendi yazdım. Ne kadar ayıp.
Aa.
Chat çok güzel espri yapıyorsun chat. Çok ayıp chat.
Ebru bile bakıyor.
Bu hangi ülkeydi?
Ebru.
Ben gideceğim ona.
Ebru senin boyun kaç?
59.
1.59.
Evet.
Kilo
Kilo?
67.
En az 10 ekle.
77.
77.
kuzeydoğusunda bulunan Amboina Adası'nda
Amboyna Adası'nda. Abi Kürşat'ı da kabul ederler mi bu ülkeye? Hangi ülke? Şeye mi?
Şişmanların
Endonezya'nın kuzeydoğusunda bulunan Amboina Adası'nda mahsulün az olacağı belirlenirse erkekler güneş batımında çıplak olarak tarlaya gidip ekinlerin arasında mastürbasyon yaparlar.
Amboyna
Ya ne bu ne amına koyayım ya?
Oha! Yani cacık yapacak yer mi bulamadın?
Usta bunlardan bize buğday buğday gelmiyor değil mi amına koyayım? Gözünüzü seveyim. Hangi ülkeydi bu?
Yemek yedirilerek kilo almaları sağlanıyor.
Ambonya mıydı?
Hayır, Endonezya. Oğlum aldığınız ürünlere dikkat edin. Arkasında Endonezya simgesi varsa baba attırıklı ürün geliyor.
Endonezya'nın kuzeydoğusunda bulunan Amboina Adası'nda mahsulün az olacağı belirlenirse erkekler güneş batımında çıplak olarak tarlaya gidip ekinlerin arasında mastürbasyon yaparlar.
Usta demek ki bir şey söyleyeceğim. Attırıkta verim var demek.
Bunu yapınca
Gübre.
Ha?
Attırık gübre o zaman.
Aynen.
Verimli demek.
Aynen. Geçen bir tweet gördüm. Çocuk şey diyor. Bizimkiler diyor Urfa'dan diyor ilk kez diyor Antalya'ya gitti diyor. Orada diyor makarnayla tanışmışlar diyor. Sonra diyor makarnaları alıp diyor ekmeğe çalışmışlar diyor amına koyayım.
Toprağın daha bereketli olacağına inanırlar. Gine'de evli kadını başından çıkaran adamın el ve ayak parmaklarından biri kesiliyor. Kesilen parça ilişkiye giren kadına yediriliyor. Kolombiya'nın Cali kenti ve çevresinde
Aa, Pablo Gaviria Escobar Aras.
Pablo Escobar Gaviria.
gelinin annesi gerdeğe giren çiftin yatağının kenarına oturarak ilk ilişkilerine şahitlik ediyor. Aslında bu gelenek için Orta Doğu'da yaygın olan çarşaf geleneğinin bayağı abartılmış hali de diyebiliriz.
Oğlum öyle bir şey mi oldu?
İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca buraya tıklayarak
Abi şu an benim Kali'ye bir sempati vardı.